Beykoz'da bulunan Kırklar Sultan Türbesi yıllardır Dereseki köylülerinin idaresindeydi. Ancak bir süre önce yasal düzenlemelerle türbenin sorumluluğu belediyeye geçti. Davalar açıldı, mahkeme kararları çıktı. Bu sefer de Kırklar Sultan Türbesi'nin idaresi müftülüğe geçti. Müftülük de türbeyi mescit haline çevirdi. İddialara göre, göre bir de imam atadı türbeye. Ancak Dereseki köyleri ve türbenin kendileri için manevi olduğunu belirten Alevi vatandaşlar uygulamaya derhal son verilmesini istedi.
Geriye almış. Kitabı da yok.
Kırklar Sultan Türbesi Kırklar Sultan Mescidi oldu.
Ufacık bir de ibadet yeri diye bir şey koymuşlar, mescit yapmışlar içerisine ayrıca. İçeride tabii. Burası da mescit diye geçiyor ve türbenin adını kaldırılmış sade mescit. Kırklar Me- Mescidi diye geçirmişler burada kanunen.
Beykoz'un simgelerinden biri olan Kırklar Sultan Türbesi Dereseki köyünde bulunuyor. Dereseki köyü ise Beykoz'un merkezine yaklaşık yarım saatlik uzaklıkta. Yeşillikler içinde tipik bir Anadolu köyünü çağrıştırıyor. Köylülerse Kırklar Sultan Türbesi'ne gözü gibi bakıyor.
Ee, Kanuni Sultan Süleyman döneminde Akbaba, Akşemseddin ve Kırklar Sultan gelip bu Dereseki köyüne yerleşiyorlar. Osmanlılar döneminde vefat ediyorlar. Bu yer Cumhuriyet'le beraber köy e, milli emlağa geçiyor. Köy e, malı olarak kalıyor Dereseki köyünün.
Türbe bin dokuz yüz seksen dokuz yılında köylüler tarafından betonarme olarak inşa edilmiş. O günden bugüne de bakımını yapıyorlar.
Bu eskiden açıkta yatardı. İki tane ağaç vardı başucunda. Sonunda yapıldı burası. İki, otuz beş sene evvel. Senin benim paramla yapıldı burası.
Kırklar Sultan Türbesi'nin Alevi yurttaşlar içinse ayrı bir öneme sahip olduğuna inanılıyor.
Evet, tabii ki Hazreti Peygamber'in Kırklar makamındaki olan kişilerden biri olduğunu biz inanıyoruz. Kırklar makamı deyince, Kırklar Sultan deyince bize bizim Hazreti Peygamber'in soyundan olduğuna inandığımız için buraya daha çok önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ancak yıllardır Kırklar Sultan Türbesi olarak bilinen bu mekan mescit oldu. İdaresi de müftülüğe devredildi. İşte bu durum hem Dereseki köylülerinin hem de Alevi vatandaşların tepkisine neden oldu.
Dereseki köyünün tapulu yeridir. altı yüz otuz metre yer tapulu köyündür. Ama müftiye devrolmuş, hazine almış, müftiye devrolmuş burası.
Peki ama Kırklar Sultan Türbesi'nin idaresi neden köylünün elinden alındı? Yıllardır köylünün bakımını yaptığı türbe neden mescit olarak anılmaya başlandı? İşte tüm bu soruların yanıtını Cem Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Remzi Öner verdi.
iki bin on dörtte yeni hükümetin çıkardığı bir kanunla e, milli emlak ve köy malları, hazine malları belediyeye devrolduğundan dolayı şu anda bu gayrimenkul Beykoz Belediyesi'ne devroldu.
Biz iki sene önce Beykoz Belediyesi'ne müracaat ettiğimiz zaman Beykoz Belediye Başkanı dedi ki orası müftülük karışıyor. Burası türbedir, mezarlıktır. Müftülükle e, camiyle bir ilgisi yoktur dedik, anlattık. Fakat dedi ki idari mahkeme müftüye devretme.
Mahkemelik olan sorun tıkanmış durumda. Köy derneği Kırklar Sultan Türbesi'ni eskiden olduğu gibi şimdi de devralmak istiyor. Ancak iddialara göre müftülük türbeyi mescit olarak değiştirdi. Mahkemenin de bunun üzerine idare hakkının müftülükte olduğunu savunduğu ileri sürülüyor.
Biz müftüye gittiğimiz zaman müftüye gittik. Müftünün bunun mescitle ilgisi yok. Burası tamamıyla Alevi dedesinin yeri olduğunu anlattığımız halde müftü ben vazgeçmem, mahkeme bana verdi dedi. Buraya hayali bir hoca da atamışlar. Biz bir türbenin Alevilere iade edilmesini istiyoruz ve burada bir cemevi yapmak istiyoruz.
Karşıda bir viran ev vardı.
Sayın seyirciler, bültenimiz devam ediyor ancak bir hatırlatma yapalım hemen. Cem Vakfı Genel Başkanı Profesör Doktor İzzettin Doğan yarın saat yirmide Cem T V özel yayınında çok önemli açıklamalar yapacak. Alevi yurttaşlar haklarına kavuşacak mı sorusunu yanıtlayacak olan Profesör Doktor İzzettin Doğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Başbakan Davutoğlu'nun Alevi yurttaşların taleplerine yaklaşımlarının nasıl olduğunu da anlatacak. Profesör Doktor İzzettin Doğan'a siyasi partiler Alevi açılımına nasıl yaklaşıyor ve cemevleri yasal statüye kavuşacak mı gibi soruların da sorulacağı Cem T V özel yayınını yarın saat yirmide izleyebilirsiniz.